Abdülhamit döneminde hiç toprak kaybedilmediği iddiası tarihi bir aldatmacadır. Abdülhamit gerçekten kıymetli ve önemli bir padişahtır. Döneminde yaptığı faydalı hizmetler de olmuştur. Ancak Abdülhamit döneminde hiç toprak kaybedilmediği iddiası doğru değildir. Diğer filmlerimizde de belgeleriyle ortaya koyduğumuz üzere Abdülhamit dönemi İngiliz derin devletinin Osmanlı'ya tam anlamıyla yerleştiği, Osmanlı'nın maddi ve manevi olarak çöktüğü bir dönemdir. Hiç toprak kaybedilmedi denilen Abdülhamit devrinde otuz üç yıl içinde kaybedilen toprak miktarı ise yaklaşık bir buçuk milyon kilometre karedir. Tunus, Mısır, Somali, Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan, Kars, Ardahan, Batum, Teselya, Kıbrıs, Abdülhamit zamanında kaybedilen topraklardan bazılarıdır. Şimdi kronolojik sırayla Abdülhamit devrinde kaybettiğimiz bir buçuk milyon kilometre kare topraklarımızı görelim. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla Karadağ ve Sırbistan bağımsızlıklarını ilan etti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz doksan üç Rus Harbi sonucunda Bulgaristan, Almanya ve Avusturya Macaristan himayesinde özerk bir prenslik oldu. Bosna Hersek'e iç işlerinde bağımsızlık verildi. Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın sınırları genişletildi. Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt Rusya'ya verildi. Teselya Yunanistan'a bırakıldı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Bosna Hersek ve Yeni Pazar Avusturya tarafından işgal edildi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Rusya'ya karşı Osmanlı'yı koruyacağı gerekçesiyle Kıbrıs, Abdülhamit tarafından İngiltere'ye verildi. on iki Temmuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde Kıbrıs'a asker çıkaran İngilizler, Kıbrıs'taki Osmanlı bayrağını indirip yerine kendi bayraklarını çektiler. bin sekiz yüz seksen bir Tunus Fransa tarafından işgal edildi. Mersa Antlaşması'yla Tunus tamamen Fransa'nın idaresine girdi. bin sekiz yüz seksen iki İngiltere Mısır'ı işgal etti. bin sekiz yüz seksen dört Somali İngiltere'nin eline geçti. bin sekiz yüz seksen beş Habeş eyaleti İtalya tarafından işgal edildi. bin sekiz yüz doksan sekiz Girit'e özerklik verildi. bin sekiz yüz doksan dokuz Kuveyt'e özerklik verildi. bin dokuz yüz sekiz Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. bin dokuz yüz sekiz Bosna Hersek tamamen Avusturya'nın eline geçti. bin dokuz yüz sekiz Girit Yunanistan'a katılma kararı aldı. Böylece hiç toprak verilmedi denilen Abdülhamit döneminde bugünkü Türkiye topraklarının neredeyse iki katı yaklaşık bir buçuk milyon kilometre kare toprak kaybedilmiş oldu.
Osmanlı'da ilk rakı fabrikası ve birahane Abdülhamit döneminde açılmıştır. Abdülhamit Osmanlı tarihinin değerli padişahlarından biridir. Ancak iktidarda olduğu yıllar Osmanlı'nın maddi manevi çöktüğü bir dönemdir.
Bu çöküşün önemli sebeplerinden biri de Abdülhamit devrinde açılan içki fabrikalarıdır. Ruh ve beden sağlığına son derece zararlı olan içki bu dönemde Osmanlı'da üretilmeye ve yoğun şekilde tüketilmeye başlanmıştır. Abdülhamit ise Yıldız Sarayı'nda adeta ablukaya alınmış ve kendisini kuşatan İngilizlerin devletinin oyunlarına yenik düşmüştür. Tüm devlet büyükleri gibi saygıyı hak etmektedir. Ama o dönemi Osmanlı'nın kudretli günleri gibi kendisini de hatasız evliya bir şahıs gibi göstermek tarihi gerçeklere uygun düşmemektedir.
Osmanlı'nın en geniş toprak kayıpları, ilk rakı fabrikasının ve birahanenin açılması, sigara üretiminin başlaması, genelevlerin ve gayrimeşru hayatın yaygınlaşması, Avrupa'ya şarap ihracatı yapılması, Allah'ın varlığını inkar eden Darwinizmin Osmanlı'nın dört bir yanına yayılması, bizzat İngiliz paşaları ve onların destekçilerini devlete atayarak Osmanlı yönetiminin İngilizlerin devletinin eline terk edilmesi, Osmanlı donanmasının çürütülmesi, Duyuni Umumiye ile Osmanlı'nın ekonomik olarak batıya tam bağımlı hale gelmesi ve İslam ümmetinin dağılması Abdülhamit döneminde olmuştur.
Darwinist materyalist ideolojiler Abdülhamit döneminde Osmanlı coğrafyasına hakim olmuş, içki ve sigara kullanımı yayılmış, fuhuş artmış, kısaca Osmanlı ve İslam toprakları maddi ve manevi olarak çökmüştür. Öyle ki Abdülhamit döneminde birçok Osmanlı eyaletinde yaşanan ayaklanmanın temel gerekçesi, halifenin İslam'dan uzaklaşması ve hilafet merkezi tarafından Müslüman toplumların dejenere edilmesidir.
Abdülhamit'in izniyle açılan Bomonti Birhanesi. Abdülhamit döneminde ilk birahane İstanbul'da Bomonti kardeşler tarafından kuruldu. Selanik'te de Olimpos Bira ve Şampanya Fabrikası açıldı. Fabrikaların arz tezkiresine, yani üretim iznine Abdülhamit kendi imzasıyla onay verdi. Bomonti Birhanesi'nde yılda yedi milyon litre bira üretiliyordu. Zamanla üretim on milyon litreye kadar çıktı. Trakya ve Marmara Körfezi kıyılarından Eskişehir'e kadar uzanan bölgede halkın bira içebilmesi için Bomonti bira bahçeleri kuruldu.
Abdülhamit döneminde İstanbul ve çevresinde bira tüketimi o derece artmıştı ki Viyana'dan bile trenle taze bira getiriliyordu.
Abdülhamit döneminde içki üretimi devletin resmi faaliyetlerinden biri haline geldi. Abdülhamit içkinin vergi düzenlemesini de yaptı. Müskirat nizamnameleri, yani içki yönetmelikleri çıkarttı. yedi Nisan bin sekiz yüz seksen altı tarihli yönetmelikle içkiden alınacak vergiler düzenli bir şekle getiriliyor, on dört Temmuz bin sekiz yüz doksanda ise ihraç edilecek şarapların kalitesi ve vergileri belirleniyordu.
Halife unvanını da taşıyan ikinci. Abdülhamit'in içki konusunda yönetmelikler yayınlanarak içkiden gelir sağlanması, Osmanlı'nın içinde bulunduğu durumun vahametini ve İngiliz derin devletinin baskısını görmek açısından dikkat çekicidir. Abdülhamit dönemine ait Yıldız ve Dolmabahçe Sarayı'nın masraf defterleri incelendiğinde ruh ve beden sağlığına son derece zararlı olmasına rağmen saraya hangi cins şarapların, şampanya ve içkilerin girdiği kolaylıkla görülecektir. Nitekim Abdülhamit'in torunu da Abdülhamit'in rom sevdiğini ve içtiğini şöyle anlatmaktadır.
İçki içer miydi e, Abdülhamit?
İçki yani içkici değildi.
He.
Akşamcı değildi. Bak, arada sırada bir rom içerdi.
Ne içerdi? Niye Rom?
Ve babama söylerdi, derdi ki bak derdi, ben bunu içiyorum çünkü bu yasak değildir, Kur'an'a bak. Orada şarap diyor. Şekerli suyundan hiçbir bahsi, yok, bahsi geçmiyordu.
Rom çünkü şey, e, şeker.
Şekerle yapılıyor tabii. Onun için derdi bu hiç, hiç şarapla alakası yok. Alkol meselesi hiç ondan bahsedilmez.
Türkiye'de ilk rakı fabrikası da Abdülhamit döneminde açıldı.
Padişahın baş mabeyincisi yani bugünkü özel kalem müdürü ve Maliye Bakanı Sarıcazade Ragıp Paşa'nın Çorlu'daki Umurca çiftliğinde rakı fabrikası kuruldu. Bu rakı halk arasında öylesine tutulmuştu ki bin sekiz yüz yetmiş sekizde devlet borçlarının ödenmesi için altı değişik verginin birleştirilmesinden oluşan Rüsum-i Sidde altı vergi diye anılan verginin en önemli kalemini bu rakıdan alınan vergi oluşturmuştu.
Abdülhamit döneminde başka rakı fabrikaları da açıldı. Örneğin Niğde'nin Fertek kasabasında Fertek rakısı üretilmeye başlandı. Boğaziçi, Ruh, Alem, Deniz Kızı gibi rakılar birbirleriyle yarışır olmuşlardı. Saray görevlilerinin bile rakı ürettiği Abdülhamit döneminde en çok tüketilen rakılardan bir diğeri de üzüm kızı rakısıydı. Buna tanıtım resmi nedeniyle halk kızlı rakı derdi. İnsan sağlığına son derece zararlı olan, toplumsal düzenin ve ahlakın bozulmasına sebep olan içkinin bu derece yaygınlaşması Osmanlı'yı hızlı çöküşe sürükledi. Sadece bin sekiz yüz doksan altı yılında toplam şarap üretimi yaklaşık seksen altı milyon kilo. Rakı üretimi on dört milyon kilo. Brendi üretimi otuz iki milyon kilo. Bira üretimi bir milyon kilo. Toplam içki üretimi yüz iki milyon kilodur. Abdülhamit Bergama'da Yunan rakısı Uzo üretimi için de ferman verdi. Avrupa bağlarında bozulmaya başlayınca başta Fransa olmak üzere Avrupa ülkeleri şarap ihtiyaçlarını Osmanlı'dan gidermişlerdir. Abdülhamit döneminde bin dokuz yüz dörtte imparatorluğun şarap ihracatı tam üç yüz kırk milyon litreye çıkmıştı. Dönemin Osmanlı gazetelerinde şarap ilanları dahi yayınlanıyordu.
bin sekiz yüz seksen dokuzda İstanbul Erenköy'de yedi yüz dönüm arazi üzerine üzüm bağları kurulup şarap üretimi başladı. Ege'deki Sultaniye üzüm bağları Abdülhamit döneminde şaraplık üzüm yetiştirilen bağlardı ve buradan Avrupa'ya şarap satılırdı. Çeşitli markaların konyak ilan tabelaları İstanbul'un birçok yerine asıldı. Abdülhamit döneminde Erdekli Kontroni Efendi'nin damıttığı Osmanlı konyakları ise Paris'te yarışmaya girmiş ve madalyalar almıştı.
Abdülhamit döneminde içki üretimi ve tüketimi o derece yaygınlaşmıştı ki Ayşe Fahriye Hanım'ın ilk baskısı bin sekiz yüz seksen üçte yapılan ve çok tutulan Ev Kadını adlı yemek kitabının otuz dördüncü bölümü evde rakı üretimini anlatmaktaydı. Hatta gazeteci Ahmet Cemalettin Saraçoğlu'na göre Abdülhamit dönemi vatandaşlar için kocaman bir meyhaneydi. Elbette her insan istediği şekilde yaşamakta özgürdür. Ancak İslam halifesi olan bir şahsın içki fabrikaları açılması için kendi imzasıyla tezkire yayınlaması ve içkinin yayılmasına destek olması kabul edilir bir durum değildir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytanın işlerinden olan pisliklerdir. Öyleyse bunlardan kaçının. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Osmanlı'nın ilk resmi genelevi Abdülhamit döneminde açıldı. Abdülhamit dönemiyle ilgili az bilinen gerçeklerden biri de Osmanlı'nın ilk resmi genelevinin aynı zamanda dönemin halifesi olan Abdülhamit'in talimatnamesiyle açılmış olmasıdır.
İngiliz derin devletinin yoğun baskısı altında olan Abdülhamit döneminde Osmanlı'nın maddi ve manevi çöküşü hızlanmıştır. Abdülhamit'in şahsı milletimiz için kıymetlidir, değerli bir padişahımızdır. Ancak tarihi gerçekleri bilmek ülkemizin geleceği için doğru tedbirler alabilmek açısından önemlidir.
bin sekiz yüz seksen dörtte Abdülhamit'in talimatnamesiyle Abanoz Sokak'ta ilk genelev açıldı. Bu sokağı Zürefa Sokak'ta faaliyet gösteren genelevler izledi. Yani bugün halen faaliyette olan Zürefa Sokak'taki genelevler Abdülhamit döneminde açılmıştı. Bir süre sonra sadece Galata'daki genel ev sayısı yüzü buldu.
Öyle ki Abdülhamit döneminde fuhuş için Avrupa'dan ve Rusya'dan İstanbul'a gemilerle müşteriler geliyor. Rehberlerin en önemli işlerinden biri gemilerle gelen turistleri genelevlerin bulunduğu Zürafa Sokağa götürmek oluyordu.
Arşiv belgelerine göre bu dönemde Osmanlı'da vesikalı çalışan, tespit edilebilen fahişe sayısı iki bin yüz yirmi beşti. Vesikasız çalışanlarınsa çok daha fazla olduğu biliniyordu. Sadece Galata ve Karaköy değil, Üsküdar'da da genel evler yaygındı. Bursa ve İzmir'de de genel evler vardı.
Abdülhamit döneminde Osmanlı'ya Polonya, Romanya, Galiçya, Avusturya gibi ülkelerden gemilerle fuhuş için kadın da getiriliyordu. Hatta bu ülkeler Osmanlı'daki fuhuşla nasıl mücadele edeceklerinin yolunu arıyorlardı.
Abdülhamit yönetimi boyunca fuhuş öyle yaygınlaşmıştı ki, bundan birkaç yıl sonra Osmanlı'ya gelen Musevi Kadınları Koruma Cemiyeti Genel Sekreteri Samuel Cohen, hazırladığı raporda durumun vahametini şöyle anlatıyordu. Galata diye bilinen bölgede sokaklardan birçoğu tamamen genel evlere ayrılmıştır. Rio de Janeiro'da gördüğüm manzaranın kötü olduğunu düşünmüştüm. Ancak İstanbul'daki bu genel evleri tarif etmekte kelimeler kifayetsiz kalır. Genel ev sakinleri alçak tabure, sandık veya sedirlerde oturmaktalar ve üstlerinde kıyafet namına neredeyse hiçbir şey yok. Bazı fahişeler kapılarda duruyor veya yarı çıplak bir vaziyette odalarda geziyorlardı. Bu evlerin çevresinde kahvehane ve meyhaneler var ve neredeyse her birinde durmaksızın kumar oynanmakta. Her şey azami derecede serbest ve ahlaksız görünmekte. Yetkililer hiçbir mani ve zorluk çıkarmamaktalar. Gösterilerin gece yarısına yakın başladığı ve sabah dört otuza kadar sürdüğü Pera'da ise manzara gerçekten rezilane.
Görüldüğü gibi Abdülhamit'in talimatnamesiyle genelevlerin açılması Osmanlı'yı kısa sürede adeta fuhuş merkezi haline getirmiş ve gayrimeşru yaşam büyük bir hızla yayılmıştı. İngiliz derin devletinin Osmanlı'nın maneviyatını elinden alarak içten çökertme, ahlaki dejenerasyonu yaygınlaştırarak yıkma amacı böylece hedefine ulaşmıştı.
Darwinizm ve materyalizm Abdülhamit döneminde tüm Osmanlı'ya yayılmış, böylece Osmanlı ve İslam alemi parçalanıp dağılmıştır. Abdülmecit döneminde ilk defa bazı tercümelerle Osmanlı'ya giren pozitivist, Darwinist, materyalist dinsiz felsefeler zeminde yavaş yavaş yayılmaya başlamıştır. Dindar bir insan olan Abdülaziz Han'ın iktidara gelmesiyle birlikte ise bu tek yanlı propaganda durdurulmuştur. Hanlar Hanı Abdülaziz Han, Darwinizmin nasıl bir felaket olduğunu görmüş, Darwinizmin yayılmasına izin vermemiştir. Abdülaziz Han'ın bu ferasetli tutumu bazı çevrelerde ciddi rahatsızlığa sebep olmuş ve bir süre sonra Abdülaziz Han darbeyle devrilip şehit edilmiştir.
Abdülaziz Han'ın durdurduğu Darwinist propaganda Abdülhamit döneminde zirve yapmış, Lübnan, Mısır, Suriye, İstanbul başta olmak üzere imparatorluğun dört bir yanında Darwinist, materyalist yazılar, kitaplar, dergiler yayınlanmış, daha da vahimi Darwinizm birçok yerde müfredata dahil edilmiştir. Abdülhamit döneminde, Abdülaziz Han döneminde görevden alınan Darwinist materyalist devlet adamları Milli Eğitim Bakanlığı, Devlet Basımevi Müdürlüğü, Sadrazamlık gibi hayati konumlara getirilmiştir. Başta İstanbul Üniversitesi olmak üzere eğitim kurumlarının yönetimine Darwinist kişiler atanmıştır. Eş zamanlı olarak başta Mısır olmak üzere Arap dünyasında da dönemin İngiltere'sinin maddi desteğiyle Darwinist kitaplar ve dergiler basılmaya başlamış, El Ezher Üniversitesi adeta Darwinist propagandanın merkezi haline gelmiştir. Abdülhamit'in tahta çıktığı bin sekiz yüz yetmiş altı yılına kadar Arap dünyasında Darwin ve evrim teorisiyle ilgili hiçbir yayın, makale ya da kitap yazılmamış, Arap dünyasında Darwinist propaganda Abdülhamit dönemiyle başlamıştır. Abdülhamit dönemine dikkatlice bakıldığında Osmanlı'yı yıkan Sevr Antlaşması'na uzanan sürecin ardında bu dönemdeki Darwinist materyalist propaganda olduğu görülür. Abdülhamit dönemindeki evrim kitap ve dergilerinden bazıları. Hoca Tahsin Efendi, Tarihi Tekvin yahut Hilkat, Varoluş Tarihi veya Yaratılış. Evrimci yazılara yer veren Fen ve Edebiyat dergisi Maarif. Materyalist ve Darwinist felsefe yazılarıyla tanınan Servet-i Fünun dergisi. İstanbul ve Kahire'de yayınlanan Evrimci Felsefe dergisi İçtihad Mecmuası. Selanik'te yayınlanan Bahçe dergisinde Darwin'in hayatını anlatan yazı. Evrimci İktisat dergisi. Ulumu İktisadiye ve İçtimaiye. İslam'ı materyalizmle açıklamayı amaçlayan, Peygamberimiz ve İslamiyet hakkında saygıya uygun olmayan ifadeler kullanan Hollandalı tarihçi Reinhard Dozy'nin Tarihi İslamiyet adlı kitabı, tercüme eden Abdullah Cevdet. Abdülhamit döneminin en ünlü Arapça evrimci dergilerinden El Muktataf. El Muktataf, Darwin'in teorisini Arapça olarak anlatan ilk dergidir. Kahire ve Beyrut'ta basılıyor, Irak, İran, Yemen başta olmak üzere tüm Orta Doğu ve hatta Hindistan'a dağıtılıyordu. bin dokuz yüz altıda Mısır, Kahire'de yayınlanmaya başlanan Evrimci Et Diya dergisi. Lübnan'da basılan evrimci dergi Et Tabip. Kur'an'da evrim olduğu yanılgısını anlatan Hüseyin El-Cisr'in kitabı Hamidiye Risalesi. Bu kitap Abdülhamit tarafından yirmi bin adet basılıp dağıtılmıştır. Bişara Zalzal'ın çıkardığı El Beyan dergisi düzenli olarak evrim propagandası yapıyordu. Şemseddin Sami'nin Yine İnsan isimli Darwinist kitabı. Beyrut'ta Evrimci El İrfan dergisi. Abdülhamit döneminde Darwinizmin ve materyalizmin yayılması.
Osmanlı aydınları arasında evrim teorisini yaygınlaştıranların başında Münif Paşa gelir. Abdülhamit Münif Paşa'yı bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Milli Eğitim Bakanı yapmıştır. Abdülhamit devrinde bin sekiz yüz seksende Münif Paşa'nın emriyle Mısırlı evrimci doktor Bişara Zalzal'ın Darwinist Aklın Aydınlanması kitabı çoğaltılarak okullarda ders kitabı olarak okunması sağlanmıştır. Bişara Zalzal bu kitabını Abdülhamit'e ve İngiliz olan Mısır sömürge valisi Lord Cromer'a ithaf etmiştir. Kitabın finansörlüğünü de İngiliz Lord Cromer yapmıştır. Darülfünun-u Şahane, bugünkü İstanbul Üniversitesi Abdülhamit tarafından açılmıştır. Darülfünun'un kütüphanesi Darwinist, materyalist hareketin merkezi haline gelmiştir. Darülfünun'un Abdülhamit tarafından atanan rektörü Hoca Tahsin Efendi, Varoluşun Tarihi veya Yaratılış kitabında kainatın oluşumunu, insan ve diğer canlıların meydana gelişini evrimle açıklamasıyla ve evrimi yaygınlaştırmasıyla ünlüdür. Materyalist felsefeyi benimsediği için Mösyö Tahsin ya da Gavur Tahsin olarak da anılır. Abdülhamit döneminin evrimci Milli Eğitim Bakanı Münif Paşa'nın da yakın arkadaşıdır. Tahsin Efendi, El-Ezher mezunu evrimci Cemalettin Afgani'yi İstanbul'a getirtmiş ve evrim propagandası yapmasını sağlamıştır. Abdülhamit döneminde Hüseyin El-Cisr'in yazdığı, Darwin'in teorisinin Allah'ın varlığı inancıyla çelişmediğini, evrim teorisinin İslam'a uygun biçimde yorumlanabileceğini iddia eden Hamidiye Risalesi yirmi bin basılmış ve dağıtılmıştır. El-Cisr, Halife Abdülhamit tarafından saray hocalığına getirilmiş ve kendisine sultan ödülü verilmiştir. Allah'ın varlığını inkar eden Darwinizmi savunan bu risale Türkçe, Urdu ve diğer dillere çevrilip imparatorluğun her yanına dağıtılmıştır. Darülfünun'daki Doğa Tarihi Kürsüsü'nde evrimci Ahmet Mithat'ın yazıları da okutuluyordu. Ahmet Mithat, evrim teorisinin ve sosyal Darwinizmin ilk Osmanlı temsilcilerinden olarak kabul edilir. Bazılarının başlıkları şöyleydi. Adem ve orangutan, hayvanatın hissi, insan tenha yaşasa ne olur? Böylece bugün dahi devam eden tek yanlı Darwinist eğitim sistemi adım adım Osmanlı'da hakim oluyordu. Evrimci Ahmet Mithat'ın İnsan Tenha Yaşasa Ne Olur yazısının konusu, insanın sözde tamamen hayvani bir geçmişe sahip olduğu, zamanla gelişerek bugünkü düzeye ulaştığı, bir bebeğin hayvanlar arasında yaşaması durumunda tamamen hayvani özellikler göstereceği yanılgılarıydı. Ahmet Mithat'ın okullarda okutulan İntikam başlıklı makalesinde ise vahşiliğin sözde insanın doğası gereği olduğu, yani sosyal Darwinizm anlatılıyordu. İntikam bir nevi hakkaniyet ve adaleti vahşiyanedir. Bu halde doğamızın özünde olan kötü davranışların bize zarar vereceğini nereden çıkarırız? Tüm bu sapkın ve Kur'an'a uygun olmayan düşünceler yeni yetişen neslin zihinsel olarak tahrip olmasına, manen çökmesine sebep olmuştur.
Abdülhamit tahta çıktıktan sonra ise Ahmet Mithat Efendi'yi İstanbul'a çağırmış ve kendisine Tercüman-ı Hakikat gazetesini kurdurtmuştur. Tercüman-ı Hakikat gazetesinde Osmanlı'nın ünlü Darwinist yazarları Ahmet Cevdet ve Ahmet Rasim gibi yazarlar da düzenli olarak evrimci makale yayınlamışlardır. Ayrıca Abdülhamit, Ahmet Mithat'ı Matbaa-i Amire'ye, devlet basım evine müdür olarak atamıştır. Abdülhamit döneminde Tabip Hayrullah Efendi'nin İnsanın Satıhı, Arzda Sureti İntişarı, İnsanın Meydana Çıkışı ve Yaratılışı yazısı okullarda en çok okutulan evrimci yazılardan biriydi. Yazıda insanın tarihinin Hazreti Adem'le başlayan anlatımının dışında sözde bilim gözüyle yani evrimle anlatımı yapılması gerektiği anlatılıyordu. Abdülhamit döneminde tıbbiyede yetişen Abdullah Cevdet, dönemin ünlü Darwinist materyalistlerinden biriydi. Yazdığı onlarca makale ve kitapta Darwinizm ve ateizm propagandası yapan Abdullah Cevdet'i Abdülhamit Viyana elçiliğine atamıştır. Abdullah Cevdet aynı zamanda sosyal Darwinisttir. Abdullah Cevdet'in yanılgılarına göre bir toplumun ilerlemesi ve medenileşmesi için o toplum içinde kafatası büyüklükleri ortalamanın üstünde olan bir grubun olması yeterlidir. Toplumların birbirlerine üstünlüğünü de kafatası büyüklükleri oranı belirleyecektir. Abdullah Cevdet Amerika'dan ve Avrupa'dan damızlık erkekler getirip ırkımızı yani Türkleri ıslah etmemiz gereklidir demiştir. Milletimizi tenzih ederiz. Abdullah Cevdet'in çok sayıdaki evrimci yayınlarından biri de İslam alimleriyle biyolojik materyalist filozofların fikirlerini bağdaştırmaya çalıştığı Fünun ve Felsefe adlı kitabıdır. İlk Türk materyalistlerinden biri de Abdülhamit döneminde eserler yayınlamış olan Beşir Fuat'tır. Beşir Fuat bin sekiz yüz seksen üç bin sekiz yüz seksen yedi yıllarında tam on dört kitap ve iki yüzden fazla makale yazdı. Osmanlı aydınlarına Darwinist, pozitivist, materyalist batılı düşünür ve yazarları tanıttı.